Bugün sizlere glokom veya halk arasında kara su veya göz tansiyonu olarak da adlandırılan hastalıktan bahsetmek istiyorum. Göz tansiyonu sinsi bir hastalık olup hastada genellikle ağrı veya herhangi bir belirti vermez ve sinsi olarak ilerler. Göz içi basıncımız genellikle 20 mm cıvayı geçmemesi gerekmektedir. Ancak 20 ve üstü basınçlarda göz sinirine verdiği zarardan dolayı bir süre sonra göz siniri zayıflamaya başlar ve gittikçe görme alanı daralmaya başlar. Hasta bunu başlangıç olarak hiçbir şekilde fark etmez ve ancak hastalık iyice ilerledikten ve göz siniri ciddi olarak harabiyete ulaştıktan sonra hasta fark eder ve artık çok geç olmuş olur. Bu nedenden dolayı 35 veya 40 yaş üstü hastaların veya kişilerin yılda bir kere mutlaka göz tansiyonlarını ölçtürmesi ve göz siniri analizlerini yaptırması çok büyük önem arz eder. Genellikle her göz hekiminin normal bir göz muayenesinde göz basıncını ölçmesi ve aynı zamanda sadece bununla yetinmeyip göz sinirinin OCT dediğimiz göz sinir tomografisini bakıp onu incelemesi ve ona göre hastaya bilgi vermesi gerekmektedir. Hasta bazen de genellikle çok aşırı göz içi tansiyonu yükseldiği zaman şiddetli baş ağrısı ve bulanık görme ile hekime başvurabilir. Bu durumda hemen göz içi tansiyonunu düşürmek için ilaç veya damla veya ağızdan alacağımız herhangi bir hap olmaz ise lazer gibi yöntemlerle bunu düşürmeye çalışırız. Genellikle göz içi tansiyonunu 20 mm civarının altına düşürmek için ilk önce elimizde damla ile yaklaşmamız lazım. Yani hastaya 1, 2 veya bazen de 3 çeşit damlayla başlayıp göz içi tansiyonunu 12 ile 14 arasına getirmek durumundayız. Eğer bunu başaramaz isek ikinci seçenek cerrahi seçenektir. Ayrıyetten cerrahi seçenekten çok mutlu olmayan hastalara lazer seçeneğini de göz önünde bulundurmamız lazım. Göz tansiyonu ameliyatı lokal olarak damla veya genel anestezi altında yapılabilen bir müdahaledir. 30 ila 45 dakika arası sürer ve başarı şansı çok yüksek bir ameliyattır. Buradaki hedef göz içi basıncını 12 ila 15 mm seviyesine düşürmektir. Bundan sonra hasta bir gün sonra veya iki gün sonra işine dönebildiği gibi belli 10-15 günlük bir ilaç tedavisiyle sağlığına kavuşabilir. Kesinlikle göz içi tansiyonunu her hastanın yılda bir kere göz hekimi tarafından incelenmesi ve ölçülmesi gerekmektedir.